Çevre, doğa ve hayvanlara karşı işlenen suçların artması üzerine Sayın Bakanımızın talimatıyla 2020 yılının Temmuz ayında çevre, doğa ve hayvanlara karşı işlenen suçların engellenmesi, önlenmesi ve işlendiyse faillerinin yakalanabilmesi için çevre, doğa ve hayvanları koruma birimlerimiz oluşturuldu.
İçişleri Bakanlığı bünyesinde polis ve jandarmaya bağlı çevre, doğa ve hayvanları koruma birimleri tüm Türkiye'de toplam 2500 personel ve 171 özel donanımlı araç ile hizmet vermektedir.
Personelimiz bu görevi yerine getirirken biz öncelikle personelimizin görev tanımlarını oluşturduk. Türk Ceza Kanunu, Hayvanları Koruma Kanunu, Kabahatler Kanunu'ndan ilgili maddeleri toparlayarak oluşturulan bu görev tanımlarıyla personelimiz hem adli hem de idari işlemleri yapmakta. Bu işlemleri yaparken yine Doğa Koruma ve Milli Parklar, İl İlçe Tarım Müdürlükleri ve belediyelerle ortaklaşa hareket etmektedir. Bizler bu mücadelemize vatandaşlarımızı da paydaş etmek için HAYDİ Hayvan Durum İzleme adı altında bir mobil ihbar aplikasyonu oluşturduk.
HAYDİ uygulamasını bugüne kadar 167.200 vatandaşımız cep telefonlarına indirdi.
Bu uygulamayı vatandaşlarımız kolaylıkla Appstore ve Play Store uygulama marketlerinden cep telefonlarına indirebilirler. Uygulamayı vatandaşlarımız cep telefonlarına indirdikten sonra T.C kimlik numaralarını bir seferlik girerek uygulamayı aktif ediyorlar. Ve aktif ettikten sonra bizim uygulama içeriğimizde çevre, doğa ve hayvanlara karşı işlenen suçlarla ilgili bölümler var ve buradan ilgili ihlali tek tuşla bize bildiriyorlar. Bu ihbar en yakın kolluk birimine düşüyor ve bizim HAYDİ polisimize ulaşıyor. HAYDİ polisimiz bu ihbarla ilgili şayet ihbar içeriği bizim görev tanımlarımızda ise doğrudan olaya müdahale ediyor. Bizim görev tanımımızı aşan bir ihbar olması durumunda ise ilgili belediye, il ilçe tarım müdürlükleri ya da doğa koruma milli parklar ekiplerine bilgi vererek onları da bu mücadeleye ortak ediyorlar. Çevre, doğa ve hayvanları koruma birimimizde çalışacak personeli seçerken özellikle gönüllülük esasına dayanması ve üniversitelerimizin veterinerlik fakültesinden mezun olanları seçmeye özen gösterdik. Bu sayede arkadaşlarımız görev yaparken hem mezun oldukları bölüm itibariyle daha uzman bir şekilde görev yapacaklarını düşündük. Çevre, doğa ve hayvanları koruma birimlerimiz, yani vatandaşımızın bize verdiği isimle HAYDİ Polisimiz kurulduğundan bu yana yaklaşık 1,5 senelik bir zaman geçti. Biz bu 1,5 senelik süre içerisinde çevreye, doğaya zarar veren, hayvanlara eziyet eden 1300 kişiye yaklaşık 5,5 milyon TL'lik idari para cezası uyguladık. Ayrıca bu süre içerisinde Türk Ceza Kanunu ve Hayvanları Koruma Kanunu'nda yer alan adli suçlarla ilgili 2000'in üzerinde şahsa işlem yaptık ve adli mercilere sevk ettik. Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Polisimiz yani HAYDİ polislerimiz tüm Türkiye'de 81 il ve ilçelerinde görev alan 2000'in üzerinde personelimiz ile çevre, doğa ve hayvanlara karşı işlenen suçların karşısındayız.